Merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans oynuyoruz. Ee, Clash of Royale'ın ikinci bölümü geldi. Ee, büyük ihtimal bunların ön, bunu izlediğinizde Clash of Royale'ın ikinci bölümünde izlemişsinizdir. Ee, izlemediyseniz hemen izleyin. Ee, Clash of Royale'da Kraliyet Devi çıktı. Neyse e, ben Clash of Clans'ı yani oynayalı çok olmadı. İki ayda anca bu kadar gelişebildim. Yani iki ayda abim, abim de oynuyor bu oyunu. Abimin dediğine göre e, iki ayda anca bu kadar gelişebilmişiz. Bu arada şurada Beşiktaş yazıyor da e, onun yazmasının sebebi bu eskiden abimindi. E, köy binası altı falandı. Şu belediye binası altı falandı. Ben geliştirdim biraz. İsmi değiştirebiliyor muyuz bilmiyorum. Değiştirebiliyorsak nasıl değiştiriyorsak aşağı yazın lütfen. Ee, yoksa da yapacak bir şey yok. Ee, uzatmadan bence saldırıya geçelim. Bu arada birliklerim falan da göz. Şöyle bir öfke, iki iyileştirme, domuz binicisi, bir pekka, iki ejder, iki can verici, dokuz tane de dev. Devlerim kaçıncı seviyede hemen göstereyim size. otuz yedi tane de okçu. Devlerim beşinci seviye, okçularım beşinci seviye. Hemen bir saldırı bulmaya çalışalım. Daha çok altının üstüne oynayacağım. Altının biraz az. Belli oluyordur. Çok az ikisi de. iki yüz bin ile üç yüz bin arasında bir şey lazım bana ganimet. <clears throat> Sesim kötü gelebilir. Abi ben buna bulaşmam. Sesim kötü gelebilir, özür dilerim. Çünkü hastayım. Hmm. Arkadaşlar ganimeti çok olan birini bulmak uzun sürüyor.
Annemler yok. Annem gelmiyor. Babam yok.
Ee, çok güçlü ya. Tam istediğim ganimet vardı adamda. Abi çok güçlü ya. iki yüz yirmi üç falan filan. Bak bu güzel olabilir. Ama kara iksir az biraz.
Hmm. Köy düzeni. Arkadaşlar ben bir tane bulunca size haber veririm. Bay bay. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen saldırmalıyım. Önce şuradan birer tane. yüzde elli yapmayı garantileyeceğim arkadaşlar. Şöyle onları oraya alsın. Evet. Pekka'yı da arkalarından salsam mı? Aynen şöyle salayım. Hadi Pekka kır o duvarı. Hadi Pekka. Pekka kır orayı. Pekka kır diyorum sana. Evet Pekka hadi yardıma git. Abi bu direkt şey önüne geçene saldırıyor. Doğru. Pekka'ya öfke geldi mi biter oğlum işimiz. Abi bu yüz elliyi garantilemek istiyor. Pekka. Abi öldü ya. Şifacılarından biri. İkisi de öldü. Çok kötü oldu bu. Abi garibim. İki saattir orada duvar kırmaya çalışıyoruz. Zaman yetmeyecek tamamını almak için. Abi Barbar Kral oradan geçememeye çok gıcık oldum.
Abi süre yetmedi ya. üç yıldız yapacaktım. Evet arkadaşlar. Bu adamı da böyle yenmiş olduk. Zafer yüzde doksan beş alarak. Şimdi ee, şey videoyu donduracağım ve askerlerim tekrar geldiğinde geri döneceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm ama sizin için bir saniye geçti, benim için saatler geçti çünkü şeye daldım. Ee, neyse ee, bir demin bir savaş yaptık ve güzel bir savaş oldu. Ee, ve şimdi ikinci savaşımıza başlayalım hadi. Bu sefer birazcık büyücü ekledim. Bu tabii ki de olmaz. Çok ezik ya. Bunu alırım da boşuna. Aa arkadaşlar çok çok ama çok ama özür dilerim. İksir büyü yapmayı unutmuşum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Hemen bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, ve bu sefer gerçekten saldırıyoruz. Her şeyim hazır. Hmm. Güzel. Ama şurada çok tuzak olduğu belli. Baksanıza. Bu kadar. Abi yanlışlıkla dokundum ya. Çok kötü oldu. Neyse. Hemen yeni bir eşleşme bulmaya çalışalım. Goblin köylerine saldırmamı isterseniz alta yazın. Videonun devamı biraz şu an kötü oldu da. Neyse, çevireceğiz. Düzelteceğiz. Her insan hata yapabilir. Ve siz bunları hoşgörüyle göreceğinizi ben biliyorum. Sizi çok da iyi seviyorum. Depoyu daha dolduracağım. Depo dediğim kanalınızın ismini biliyorsunuz zaten. Anlamışsınız. Bazıları anlamıştır. Oo, bu adam bayağı güçlüydü yalnız. Bu duvarları çok sıkı yapmış ya. Bunun duvarlarını ben geçemem kardeşim. Hele şurada üçlü yapmış. Manyak ya. Ama güzel taktik. Tebrik ederim. Bu taktiği kullanmayacağım. iki yüz kırk iki bin. Hmm, Baba kralı var, bayağı iyi, güçlü. Arkadaşlar ben bir, bir bulduktan sonra geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, geri döndüm ve köy buldum. Umarım iyi bir baskın olacak. Hadi bakalım ne taraftan saldıralım. Bu taraftan saldıralım. Şöyle arkadan salalım.
Bakalım. Belki büyüleri, belki de diğer büyüleri yapmama gerek kalmaz. Pekka ve Barbar Kral direkt kara iksiri alıyorlar. Bu oyun neredeyse bütün okçular iksir deposuna. Şu köşelerde bir şey yok. Yok. Evet arkadaşlar, diğer saldırımızı da aldık. Onda yüzde doksan beş almıştık. Bunda yüzde yüz aldık. Yanlış hatırlamıyorsam yüzde doksan beş de aynen öyle. Evet arkadaşlar, e, bence on dakika yeter. Bir bölümümüzün daha sonuna gelelim. İyi günler, iyi oyunlar. İyi se yanlış söyledim. İyi günler, iyi seyirler ve bay bay.